Ya Rabbi dualarımızı makbul eyle. Dualarımızı Beytullah'ta yapılan ve kabul olunan dualar arasında ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Ya Rabbi amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. Her türlü hayırlı muratlarımıza cümlemizi nail eyle. Ya Rabbi kardeşlerimizin içerisinde ya hocam benim şöyle bir sıkıntım var, böyle bir derdim var. Bu derdimin giderilmesi için bana da dua eder misiniz diyen, gönlünden kalbinden geçen kardeşlerimizin de ya Rabbi sıkıntılarını, dertlerini, problemlerini gider ya Rabbi. Gönüllerine ferahlık ver ya Rabbi. Benim de şöyle bir arzum var, isteğim var, bir hedefim var. Bunun olmasını istiyorum diye gönlünden kalbinden geçiren kardeşlerimizin de o güzel isteklerini, meşru hedeflerini en kısa zamanda hayırlı bir şekilde yerine getir ya Rabbi. Hayırlı bir şekilde yerine getir ya Rabbi. Hayırlı bir şekilde yerine getir ya Rabbi. Amin, amin, amin.